Milli Eğitim Bakanlığı tarafından öğretmenlerin mesleki gelişimlerini desteklemek ve uzmanlık alanlarına katkı sağlamak amacıyla açılan Öğretmen Akademilerinin yeni dönem açılış programı Fırat Üniversitesi Atatürk Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Öğretmen Akademileri açılış programına Elazığ Vali Yardımcısı Armağan Yazıcı, Cumhurbaşkanlığı Eğitim Öğretim Politikaları Kurulu Üyesi İbrahim Taşel, İl Milli Eğitim Müdürü Berat Şahin, STK temsilcileri, öğretmenler ve davetliler katıldı. Açılış programında konuşan İl Milli Eğitim Müdürü Berat Şahin, öğretmenlerin her alanda gelişim gösterebilmeleri ve kitlelere yön verebilmeleri adına öğretmen akademilerinin oldukça önemli olduğunu vurguladı.
Bakanlığımız vizyoner liderliğinde Türkiye Yüzyılı Maarif Modelinde öğretmenlerimizin sadece sınıflarda ve okullarda yol gösterici olmadığını, öğretmenlerimizin sosyal alanda, kültürel alanda, edebi alanda, bütün alanlarda yetişmiş bir kitle olduğunu ve bu kitlenin öğrencilere ve topluma yön vereceğini göstermek için ve bu alanda öğretmenlerimizin gelişmesi ve geliştirmesi için öğretmen akademilerimizi uygulamaya koymuştur.
Elazığ Vali Yardımcısı Armağan Yazıcı, öğretmenlerin bir kültür temsilcisi ve öncüsü olduğunu belirterek farklı branşlarda açılan akademilerin öğretmenlere değer katacağını dile getirdi.
Gelecek nesilleri yetiştiren siz değerli öğretmenlerimiz artık sadece bir dersin değil, bir medeniyetin taşıyıcısı, bir kültürün temsilcisi, bir fikrin öncüsü konumundasınız. İşte bu akademiler de sizlerin bu yönünüzü güçlendirmek, sizleri edebiyat, müzik, biyografi, şehir, kültür ve felsefe gibi alanlarda zengin argümanlarla donatmak için planlanmıştır. Bu kapsamda ilimizde hayata geçirilen edebiyat, müzik, biyografi, şehir ve kültür, felsefe ve düşünce akademileri öğretmenlerimizi bilgiyle, sanatla, kültürle ve düşünceyle yeniden buluşturacaktır.
Kürsü konuşmalarının ardından Cumhurbaşkanlığı Eğitim Öğretim Politikaları Kurulu üyesi İbrahim Taşel, İyi İnsan Yetiştirme başlıklı bir konuşma gerçekleştirdi.
Bir öğretmenin en önemli ödevi iyi insan yetiştirmektir bana göre. İyi fizikçi, iyi kimyacı, iyi matematikçi, iyi mühendis, iyi doktor, bütün meslekleri sayabiliriz. Bunları yetiştirmek önemli. Ama bence bir öğretmenin ilk görevi iyi insan yetiştirmektir. Çünkü bu memleketin sokaklarında rahatça dolaşabilmek için, bu memleketin Trafiğinde rahatça araba kullanabilmek için, mahallede komşularınla rahatça yaşayabilmek için, doğru düzgün aile kurabilmek için, çocuk yetiştirebilmek için, eş olabilmek için iyi insan olmak en önemli şarttır.
İyi insan yetiştirmenin şartlarından birinin iyi bir model olması gerektiğini belirten İbrahim Taşel, öğretmenin her alanda modernliği takip etmesi gerektiğini kaydetti.
Peki iyi insan yetiştirmek zor mu? Bana göre zor değil. Peki dikkat gerektirir mi? Elbette dikkat gerektirir. Bir öğretmenin iyi insanlar yetiştirebilmesinin ilk şartı iyi bir model olmaktır. Çünkü insanlar artık sizin ne söylediğinize çok bakmıyor. Ne yaptığınıza bakıyor. Dolayısıyla her alanda model olmak iyi insan yetiştirmenin ilk şartıdır.
Program İbrahim Taşel'in konuşmasının ardından halk oyunları gösterisinin sahnelenmesi ve müzik dinletisiyle devam etti.
İçine çüt elma koy, içine çüt elma koy, birini dişe yolla diloy loy.